İş kazaları sonucu dünyada her yıl 2 milyonu aşkın insan hayatını kaybediyor. Ülkemizde ise her gün 4 can kaybı yaşanıyor ve 6 kişi sürekli iş göremez hale geliyor. Bununla birlikte zamanımızın önemli bir bölümünü geçirdiğimiz çalışma ortamlarından kaynaklı meslek hastalıkları da oldukça ciddi sağlık meselelerine yol açıyor. Doğru bilgi, doğru yöntem, sistemli çalışma ve sorumluluk bilinciyle iş kazalarının ve meslek hastalıklarının çok büyük oranda önüne geçebilmek mümkün. Peki, sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı için kişiye düşen sorumluluklar neler? İş sağlığı ve güvenliği mevzuatı kapsamında her çalışanın bilmesi şart olan yasal hak ve sorumluluklar. Ofislerdeki olası iş kazalarını ve meslek hastalıklarını önleyebilmek için bilinmesi ve yapılması gerekenler. İş sağlığı ve güvenliği konusunda bilinçlenmenizi sağlayacak gerekli bilgiler bu iki eğitimde. İş sağlığı ve güvenliğinde tarafların sorumlulukları ve güvenlik kültürü, ofislerde olası iş kazalarının ve meslek hastalıklarının önlenmesi. Enocta ve Med Akademi işbirliğiyle.